Ay açma. <laughs> Arkadaşlar merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet.
Öpeyim öyle git. Dur öpüş.
Bu yoksa Hilal Fener'in kaçıncı sevgilin?
Aa, kaçıncı sevgilim? <laughs> Bilmem.
<laughs> Oğlum yok lan, sakın sakın.
Bir story atmamız lazım. Bu esprimin.
Şey yapalım öperken.
Bu şey 8.
Ben 9 arkadaşlar.
Bu da
Arkadaşlar bana zargana diyor bakın.
9.
Yanımda gözükmüyor.
sevgilim. Yanında gözükmüyor olmamın tek sebebi şu an böyle duruyor olmam.
Tamam işte çaktırma lan, uzun görsünler beni biraz.
Allah Allah ya. Ha Göktuğ gibi oradan çek, tamam mı?
Tamam.
O kadar sevilmiyorsun. Allah belanı versin.
Hiç sevilmiyor. Bir video çekeyim dedik. Böyle çekmeyecekmişiz. Böyle çekecekmişiz.
Bu arada bir şey diyeceğim, ben çekiyorum rahatça. Sen de sıkıntı var.
Bence de sıkıntı olmaz zaten.
Kamera.
Adamlar beni bulup aa videonda ben varım rahatsız oldum diyecek hali yok.
Ya kim nereden bilecek o?
E bir de niye yani yürüyor arkada. Arkada silüeti bile gözükmüyor.
Aynen. Ünlü oldunuz.
Boş.
Ünlü.
Boş. Yani kanalıma çıkıyorsun. Uslu Reis'in kanalına çıkıyorsun. Ve rahatsız oluyorsun.
Ben çok rahatsızım, beni koyma. <laughs> Hadi gidelim ya, ısınalım yeter artık.
Bugün bacak çalışacağız. Bana bacaklarım büyük ihtimalle pert olacak. Bana bacak çalıştıracak.
Bugün şey yapacaksın, bir Fırat Balkaya'nın öğrencisiymişçesine antrenman yapacaksın. Hazır mısın buna?
Zargana tavuk bacak.
Aynadan bizi çekiyor diyorsun. Hiçbir şey çıkmıyor doğru düzgün. Zoomlamış bir de. Yeah. Ne?
Zargana açma formu.
Sesini duyuyorlar mı acaba şu an?
Duyuyorlardır ya. Duymazlarsa
Hocam bu hareket nedir hocam?
bu hareket zargana hırsızı. Bilmeyenler için. Bilmiyorlar.
Kamerada olmak istediğini biliyorum Furkan. <laughs> Niye çekmiyor ha? <laughs> Bu niye zoom'da? Senin götünü çekebiliyorum çünkü sadece. <laughs> Ya biraz daha çökebilirsin. Bir de bacaklarını biraz daha açabilirsin, ayaklarını. Biraz daha şu şekilde yani. O kadar çok açmana gerek yok da. Ayaklarını bu şekilde tut. Bacaklarını çok fazla açmana gerek yok, aynen. Ondan bahsettim. Heh, şimdi oldu. 12 tane tam yeter artık.
Bu da ben.
Kaç ısınacağım?
60 ile ısınacağım. Eminim. Şimdi zoom'u uzaklaştırayım. Bak gör nasıl basıyorum.
<laughs> İyisin değil mi? Azıcık daha aç. Çok az. Tamam. Çok fazla tekrar yapma. 3-4 tane yeter.
Gergin. Yola çıkayım.
Girecek. Tek tekrar. Gülme.
Gireceğim. Gireceğim.
Kameranın arkasından bana gülüyor. Tek tekrarına girecek.
Gireceğim.
70 mi 75 mi?
Bu 70 değil mi?
Hı hı.
70'le girelim. Geçen hafta 80'in altında kaldım ya.
Arkamda durmamı ister misin yoksa kamera?
Yo yo, sıkıntı yok.
O zaman ver ben çekeyim. Ya yine zoomlamışsın ya.
Ne? Hadi bas. Tek bir tane istiyorum. Tamam. Tamam. One, one, one.
Arkadaşlar yeni hocam Hilal Fener.
<laughs> Evet, yeni hocam benim ama Fırat Balkaya idmanı yapıyorum.
Evet.
Şimdi çalıştırıyor.
Çünkü bacağım yok bak. Bacağıma bak.
Hadi.
Yok ki.
Quad skills. <laughs> Bu ne?
İşte bu kadar. Oha ya. Yok abi.
Bugün quad günü pumplanacak. İstesen de istemesen de.
Yarın yürüyemeyeceğim arkadaş. Hilal Fener ama ağırlık tak. Hilal'in kanalında da vlog çekiyoruz. Yani o çekiyor. O kendine, ben kendime. <laughs> Oradan da gidip, gerçi o ne zaman yayınlar bilmiyorum. Ben de yakın tarihte yayınlarım. Gidip izleyebilirsiniz. Şimdi kaç kilo giriyor? Ve şu an 75 giriyor. Daha yeni yanlış söylemişim. 75 değil 85 kiloymuş. Ben onları 5 olarak gördüm.
Olabilir mi ya?
Olamaz. <laughs> Squat'ta alıyorsun. Bench gel.
Ya yürü git.
<laughs>
Esma bile bench'te 50 giriyor.
Tamam.
Esma. Mükemmel.
Ben bench'te 80 giriyorum.
Tamam, aramızda 30 kilo var belki, sen erkeksin biz kızız.
Tamam, ben de burada 60 giriyorum. Sen 85 giriyorsun. 25 kilo var.
Ben kızım, sen erkeksin, düşün.
Niye biz eşit değil miyiz?
Pusilik yapmayın, bacak çalışın.
Orayı sansürleyeyim mi?
Hilal Fener. <laughs> Oraya <laughs> aynen ekrana yazıyorsun.
<laughs> Altına yazacağım bak şöyle. <laughs>
Tırnak içinde pusilik yapmayın, bacak çalışın. Hilal Fener.
Güzel bir söz oldu. Şunu kaldıralım.
Bir şey olmaz.
Bro yürüyüş.
Sadece kafan gözüküyor. Benim gibi yürüyor ya. Ben de öyle yürüyorum. Salona ilk böyle giriyorum biliyor musun? Ama bilerek. Arkadaşlarımın üzerine öyle yürüyorum.
Arkadaşlar üzerine yürüyor.
Öyle. Onlar da bağırıyor. Adam ya geldi. <laughs>
<laughs> Gözlerim kan çanağı.
Yüzün zaten bayağı şey oluyor. Kızarıyor.
Kollarımdan damar çıktı.
Benim de artık bacağım olacak arkadaşlar. Hilal Fener sayesinde. Bak buradan bakınca var aslında <laughs> ama buradan bakınca.
Şey fotoğrafı görebilir miyim diye bir düşünüyorum şu an. Şova. Fotoğraflarını çeksene lan.
Çekeyim.
Hala çok acı. Aa, çoraplarımız aynı lan.
Değil.
Evet.
Benimki çakma.
Bak gerçek kolum bile yaptı sen.
Ya.
Sen söylemiştin bana. Kaçtı senin kolun?
35.
Aramızda 5 santim var. Yok o anlamda demedim. Şey. Ne denir ya? Koyduğumuz kısımlar nasıl koyduğumuz falan değişir yani, anladın.
Ha, anladım anladım. Ya işte.
Aynı görüntüler olsa bile.
Ya görüntünün devamı Hilal Fener'in kanalında diyeceğim, oraya gelecekler. Sen diyeceksin, bana gelecekler.
Tamam, okey.
Ticaret.
Kıskanıyorlar. Çıkaramayın.
Bu arada strap de verebilirim.
Yok. Hiç kullanmadım ama biraz daha ileride alıyorum.
Süre sonrası alıyorsun artık. Pardon.
Bekle.
Kaldırdığın an dur. Dur. Çok yüksek kaldır. Bir saniye beklemen lazım. Kaldırdığın an.
Yok.
Abi işte pussy olursanız böyle olur.
Spor yapmadığınız alanlarda, özellikle soyunma odasında maske takılması gerekmektedir. Gereken özeni gösterdiğiniz için teşekkür ederiz.
Çocuğun bacağına kramp giriyor deadlift yaparken. Bir tane doğru düzgün double pause deadlift yaptıramadım. Yes, nice. Nice. Güzeldi bu. Kramp girdi mi? <laughs>
Sanki ben de abi daha çalışıyorum. Biraz da sen çalış.
Benim bitti. Evet.
Benim de
<laughs> Okey. Şimdi çok bir şeyimiz kalmadı. Aksesuar 2 tane 3 tane hareket yapacağız. Sonra finito. Sonra esnemeyle bitiriyoruz. Sonra uslu bir bizim şeyimizi çeksin, fotoğrafımızı çeksin.
Arkadaşlar bakın, Hilal Fener PT'liğinde bacaklarımı büyüteceğim. Bu yazın sonuna kadar büyür diye düşünüyorum. Bugün kaç setim kaldı onu da bilmiyorum. Bacaklarımın nasıl gelişeceğini, bacaklarımın nasıl gelişeceğini anlatıyorum.
Ne? Ha.
Bu yazın sonuna kadar gelişmez mi?
<laughs> Ne yapacağına bağlı.
Yani kaç ayda senin gibi olurum?
Yürü git. Protein tozuyla mı yaptın?
Ben full iğneyim arkadaşlar.
Düş ama.
Hadi. Ananı sikeyim.
Ben daha 2 set girdim. Hilal bayağı yattı. Benim çünkü şekerim düştü. Ben bir markete gittim gel. Hilal ne basıyorsa ben yarısı.
Ben şu an 56'dayım, sen?
21. Anca. 28 yapar mı? Videoya yine.
Saçını düzeltiyor ya çocuk. Böyle antrenman yapılır mı abi? Bas be.
Ben antrenman yaparken konuşmuyorum, muhabbet ediyorum.
Sen zaten ne zaman susuyorsun?
Zaten enerjim oluyor yani.
Ne zaman susuyorsun ki sen?
Asla. Çok inceyim. Anlaman lazım.
Ne dedin ki duymadım.
Sen dedin ki ne zaman susuyorsun? Ben de şu an susuyorum dedim.
Oha.
Tam böyle nasıl biliyor musun önü?
Ekrana dokunsana parladıysa. Bize odak.
Sana odakladım.
O odak olması gereken şu an. Ölmüş ki. Evet, son değerlendirmeleri alıyoruz. Yoga.
Benim bacağım açılmıyor. Bak elimle açıyorum yoksa.
Ben de elimle açıyorum.
Ben niye mahalle abisi gibi oldum?
Bilmem. Bak damar şov. Nasıl? Ekranda gözüktüğü gibi mi?
Benimkinden falan.
Peki sence? Yoksa daha mı?
Arkadaşlar hepsi şop.
<laughs> Asla öyle değil. Videolarda olduğu gibi asla değil. Damar falan yalan yani hikaye.
Damarı falan yok arkadaşlar, yalan söylüyor. Kendi damarlarına sövüyor sonra. E gitsene damarlarım. Nasılım bu ben?
Şimdi kapatış. Kapanış.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hilal'e de teşekkür ederim.
Her zaman.
Beni davet etti. Davetine ne denir? İcabet etti.
Mütabık olduk. <laughs> Bilmiyorum. Asla bilmiyorum. İcabet ettik, evet icabet ettik de.
Bilmiyorum ben
Ben dilciyim, kafama takarım böyle şeyleri.
bilmiyorum. Davetini kabul ettim. <laughs> Yani hem hazır İstanbul'a gelmiştim hem de davet etti. Gel demese ben teklif etmezdim.
Böyle mi kapatacaksın gerçekten?
Ajitasyon ya.
Çocuk YouTube işini bilmiyor. Biraz canlı ol ya.
Yoruldum. Bacağım ağrıyor.
Of.
Beni yordu arkadaşlar.
Eğer yorulmak istiyorsanız bu kanala abone olun. <laughs>
Arkadaşlar bu antrenmanı uygulayın. Gerçi ben bütün yaptığım hareketleri çekmedim de biraz da üst vücut girdim.
Bu benim geçici şeyim bu arada. Değiştiriyoruz. Az önce kendi videomda da bahsettim. Bu blok bitmiş bulunuyor. Artık başka bir blokla devam edeceğiz. Bu tarz antrenmanlar ve bu tarz geliştirici antrenmanlar istiyorsanız kesinlikle Balkaya'yla çalışmanızı öneririm. Hayır, biraz profesyonel ol ya 5 dakika.
Tamam. Fırat Balkaya reklamı değil. <laughs>
<laughs> Koyma bunu.
Tamam. Yani Hilal Fırat'ın antrenmanlarını uyguluyor. Onu söylememde sakınca yok zaten.
Aynen.
Fırat bak.
Fırat benim koçum yani, o yüzden. Şu an ben kafama göre yapmadığıma göre bunu bahsedebilirim yani.
Evet, benim mesela koçum yok. Ben kendim ilerliyorum. Artık Hilal Fener koçum. Onun bacak antrenmanını uygulayacağım.
Ücretsiz.
Leş. Reklamını yaptım işte.
Aa! Düşeceğim şimdi.
Benim kanalımdan gidenler Hilal Fener'in benim olduğum videosunu yorum atabilir. <laughs> Ve etikette bıraktım aşağıya videonun başlığına. Oradan Hilal'in kanalına gidebilirsiniz. Benim kanalıma da abone değilseniz hemen aşağıdan kanalıma gidip abone olun. Böyle izlersen konuşamam.
Tamam, bakmıyorum.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bu kadar. Başka bir şey denmiyor zaten.
Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz. Bye.